Kıvırcığın Mutfağı'ndan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kalburabastı tatlısı hazırlıyoruz. İlk olarak şerbetimizi hazırlamakla başlıyorum. iki buçuk su bardağı şekerimin içerisine yine iki buçuk su bardağı suyum var. Suyumu ekliyorum. Bardak ölçüm iki yüz milim. Tenceremi ocağıma koydum. Şimdi de içerisine şerbetim on beş dakika falan kaynasın. İçerisine limon sıkıyorum. Bakın şerbetim kaynıyor. on beş dakika kadar kaynattım. Şimdi de ocağımı söndürüyorum. Soğuyunca tatlımın üzerine dökeceğim. Şerbetimi kaynattım. Onu soğumaya bıraktım. O soğurken biz de gelin kalburabastımızın hamurunu hazırlayalım. İlk olarak yarım çay bardağı sıvı yağım var. Onu karıştırma kabımın içerisine aktardım. Daha sonra iki buçuk yemek kaşığı kadar tereyağım var. Tereyağımı ekliyorum. Siz margarin de kullanabilirsiniz. Ve bir çay bardağı yoğurdum var. Bardak ölçüm standart çay bardağı. Daha sonra ilk sıvı malzemelerimi elimle yoğuruyorum. Bunu bir çırpma teliyle de yapabilirsiniz. Bakın tereyağım biraz eridi. İçerisine bir, bir adet yumurta kullanıyorum. Biraz da bu şekilde karıştırıyorum. Bakın hamurumu karıştırdım. Şimdi içerisine diğer malzemelerimi ekliyorum. Bakın bunun içerisinde beş yemek kaşığı irmik, bir paket vanilya, yarım paket kabartma tozu ve bir çay kaşığı karbonatım var. Daha sonra iki üç damla da limon suyu ekliyorum içerisine ve biraz da bu şekilde karıştırıyorum. Hamurumu karıştırdım. Şimdi içerisine dolu dolu ne kadar denk gelirse ona göre un ekliyorum. Un miktarınız değişebilir. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğuracağım. Şu an dolu dolu üç yemek kaşığı koydum. Biraz çırpma telimle karıştırıyorum.
Bakın hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Şu an dokuz yemek kaşığı un ekledim. Bakın ben hamurumu yoğurdum. Kıvamı gayet güzel oldu. Size göstermek istiyorum. Bakın ele yapışmayan yumuşacık bir hamur. Toplamda on üç yemek kaşığı un kullandım. Un miktarınız sizin değişebilir kalitesine göre. Şimdi de kalbura bastılarımızı yapmaya geçelim. Bir su bardağı cevizim var. İri bıçakla doğrayabilirsiniz. Şimdi şu şekilde küçük parçalar alıyorum ilk. Sonra elimle yuvarlıyorum. Hamurumu elimle yuvarladıktan sonra ben rende kullandım. Eğer kalburabastı aparatınız varsa onda da yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde elimle ince dokunuşlar şeklinde yuvarlıyorum hamurumu. Yansıtıyorum. Bakın benim için bu büyüklük yeterli. Siz dilerseniz rendede değil kevkirde de yapabilirsiniz bunu. Şimdi de içerisine ceviz koyuyorum. Şu şekilde. Daha sonra hamurumu şu şekilde yuvarlıyorum. Bakın şu şekilde yapıyorum. Yavaş dokunuşlar halinde yapın. Ve daha sonra şu uçlarını birleştiriyorum. Bakın ben yaptım. Altı da bu şekilde. Altına gelecek şekilde yapın. Daha sonra yağlamış olduğum borcamımın içerisine yerleştiriyorum. Bir tane daha göstermek istiyorum. Bakın elimle hamurumu yuvarlıyorum. Daha sonra rendemin üzerine koyuyorum. Elimle küçük dokunuşlar halinde bu şekilde yansıtıyorum. Bu büyüklük benim için yeterli. İster burada, isterseniz ilk hamurunuzu çıkarıp daha sonra da içerisine ceviz koyabilirsiniz. Her ikisini de göstermek istedim. Bakın şu şekilde oluyor arka kısmı. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Arasına ceviz koyuyorum. Ve daha sonra hamurumu kapatıp uçlarını ve arka kısmını birleştiriyorum. Bu şekilde şeklini bozmadan uçlarını ve arka kısmını yapabilirsiniz.
Bakın şu şekilde yine borcamımın içerisine koyuyorum. Diğerlerini de aynı işlemi yapıyorum. Bakın ben tatlılarımın hepsini şeklini verdim, yaptım. Ben hepsini rendemle yaptım. Siz dediğim gibi kevkirde kullanabilirsiniz. Şimdi de önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırınımda pişiriyorum. Tatlılarımı fırınımdan çıkardım. İlk sıcaklığı çıksın. Daha sonra şerbetimi dökeceğim. Evet, tatlım iki dakika bir beklettim. İlk sıcaklığımız çıktı. Şimdi de şerbetimi döküyorum. Şimdi de şerbetimi döktüm hepsini de tatlıma. Şerbetini çekmesini bekleyeceğim. Daha sonra da servis tabağıma aktaracağım. Tatlım şerbetini çekti. Ben üzerine Hindistan cevizi yaptım. Siz dilerseniz fıstık da kullanabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu izlediyseniz beni desteklemek için beğenirseniz mutlu olurum. Şimdi size tatlımın kıvamını göstermek istiyorum. Bir çatalla bakın çatalımla kestim. Bu şekilde içinin kıvamını göstermek istiyorum. İçi bol cevizli. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Videomu izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka lezzetli tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.